Dirseklerim omuzlarımın altında. Ellerimin yine avuç içini birleştirmeyi tercih ettim. Kalçalarımı kaldırıp omuzlarımı geriye doğru esnetiyorum. Karnım içeride. Ayak tabanlarımı yere doğru basıyorum. Biraz daha geldim. Yine bastım tabanlarımı yere doğru. Sırtım uzun. Biraz daha geldim. Yine açtım kendimi. Bakıyorum ki burada zıplarsam mesafem kalmadı. Kendimi biraz geriye aldım. Bacağımı kaldırdım. Kendimi yerden itiyorum. Karnım sıkı. Ufak bir kickle yukarıya geldim. Bu defa dizlerimin arasını açıp yere doğru düşüş için hazırlık yapmaya başlayacağım. Skorpiyonu deniyorum. Göğsümü açacağım gitgide. Ayak parmaklarım birbirine değiyor. Belimi yumuşatıyorum. Gelemediğim noktada bıraktım kendimi. Pinça'dan da Şirşasana'dan da aslında handstand'de de aynı şey. Endişesiz bir düşüş yaşamak için kendini düşüşte kasmamak, dizlerini bükerek ilk önce yere ayak tabanlarının gelmesini sağlamak aslında yeterli. Benim için de mesela şu anda Şirşasana'da ve Pinça'da bu evet ama <laughs> henüz handstand'de değil. O yüzden omuzları kendini yerden iterken bir yumuşamayı araştırmak. Çünkü düşüşte kendini kastığın zaman sırtın sertleşiyor ve bileğin bükülerek yere yumuşak gelmek yerine kendini daha sert bir sırtla yere güm diye bırakabiliyor oluyorsun. Bu da çok istediğimiz bir şey değil. Çalışmayı yaparsan beni de etiketleyip paylaşmayı unutma. Sevgiler, namaste.